Günümüz insanının en büyük sorunu bence yalnızlık değil. Evet, yalnızlık da bir sorun ama en büyük sorun bence yorgunluk. Yani herkes yorgun. Yorgunuz. Üreten de yorgun, katkıda bulunan da yorgun. Bir şeyler yaptığını söyleyen insanlar da yorgun. Niye yorgun? Çünkü bu performans bir rekabet toplumunun içinde yaşıyoruz. Kaçta kalkıyorsun? İşte belli rutinlerin var mı? Bakın bütün zenginler ve başarılı olan insanlar böyle yaşıyor. Yani bu durumu içselleştirmişiz. Rekabet, e, gösteri, performans. Oysa ki sevgili dostlar, insanın neye ihtiyacı vardır? Özgürlüğe, yani zamana, başıboşluğa. Ancak o zaman birey ruhsal anlamda kendini iyi hisseder. Bir kişi kendine zaman ayırmıyorsa, efendim yürüyüş yapmıyorsa, açık havada arkadaşlarıyla buluşmuyorsa bu kişi ruhsal anlamda nasıl iyi olacak? Nasıl içeriden devrik olmayacak? Hayattaki bütün mücadeleler, sadece kariyer mücadelesi değil, bütün varoluşsal bütün mücadeleler aslında tek bir kavramda birleşir. Yani hepimizin mücadelesinin ana hedefi aslında tek bir kavramdır. Bu kavramın ismi de özgürlüktür. Yani herkes özgürlüğü için mücadele verir. Önemli olan şey bireylerin, toplumların, ülkelerin özgürlüğe sahip olmasıdır. Temel mesele budur. Peki bir insan özgürlüğe sahip oluyorsa aslında neye sahip olmaktadır? Zamana. Özgür olan insan zamana sahiptir. Bu zaman içerisinde üretir, yaratıcı unsurlara yönelir, başıboş saatleri vardır, aylaklık yapar, kültür sanatla uğraşır vesaire. Ama önemli olan şey ne? Kendine ait bir zamanı olmasıdır. Eğer kendine ait bir zamanı varsa bu kişi bütün dünyanın ve insanların uğruna mücadele ettiği şey olan özgürlüğe sahiptir. Ama günümüz ise tuhaf bir şekilde bütün ya şeydir ya, başarılı mısın? O zaman sabah erken kalkıyorsun, sonra şunu yapıyorsun, hayatın rutinlerle dolu vesaire. Yani şöyle bir temiz havanın <laughs> varlığından haberin yoksa, şöyle bir çıkıp e, ondan sonra bir yürüyüş yapmanın, işte bir yerlere gitmenin, doğayla iç içe olmanın gibi böyle şeylere zaman ayıramıyorsan hangi başarıdan, hangi zenginlikten bahsediyorsunuz? Ama günün sonunda sanki Böyle bir durum var. Şimdi sevgili dostlarım, bunun nedeni ne? Bunun nedeni daha önceki bölümlerde konuştuğumuz gibi biz bir gösteri toplumuna denk geldik. Yani bir performans toplumu. Mutlak surette performansını ortaya koyman lazım. Sabah erkenden kalkman lazım. Günü planlaman gerekiyor. üç aylık, altı aylık hedeflerin, hedeflerin olmalı. Bir performans toplumu, bir gösteri toplumu. Bu nedenle mutlaka herkesin şuna bakmasında bence fayda var. Ya ben ne kadar kendime zaman ayırabiliyorum? Yani bütün dünyanın, toplumların ve bireylerin peşinde olduğu özgürlük kavramını ne kadar yaşıyorum? Ne kadar başıboş, kendi, kendi kendiliğinden e, yapılandırılmamış zamanın, bu akışın içindeyim diye bakmakta fayda var. İnanın ki eğer çok yoğunsanız bile, çok yoğun bir hafta olduğunda bile, ya ben cumartesi günü bir yerde kampa gidiyorum, ben pazar günü şunu yapıyorum gibi bir şey varsa cebinizde, böyle bir arka bahçeniz varsa o zaman o yaptığınız işteki yoğunlukta da bir seyrelme, bir hafifleme söz konusu olacaktır. Ama benim gördüğüm herkes yoğun, herkes performans içerisinde. Ya bakın ben geçtiğimiz günlerde ufak bir rahatsızlık geçirdim. Birisi bana mesaj yazmış. Demiş ki ya ben çok yoğundum, arayamadım. Ya kardeşim daha ne kadar yoğun olabilirsin? Ülkeyi mi yönetiyorsun? E, dünyayı mı yönetiyorsun? Hani önce sağlık diye bir şey var ya. Çok yoğundum arayamadım gibi bir şey bile neden oluyor. Ve insanlar, ay mikrofonu da şey yaptım. İnsanlar bunu normalleştiriyor sevgili dostlar. E, o zaman da ne yazık ki biz sıradanlaşıyoruz. Bizde var olan, yaşamasına izin vermemiz gereken alanlar var. Bizde var olan, hepimizde var olan, birbirimizden farklı olarak ama yaşamasına imkan ver- vermemiz gereken, soluk alması gereken alanlar var. Ama bazı insanlar onların onlarda var olan bir takım alanlara onların yaşamasına imkan vermiyor. Eğlenceli, dansı seven, efendim filmi, sinemayı seven, kitabı seven, resmi seven, e, aylaklığı seven, yürüyüşü seven. Böyle bir yaşayan bir yan varsa ona izin vermeliyiz yaşamasına. Ancak işte o zaman kendimizi olduğumuz halde bir yanıyla da yaşayabiliriz. Evet, bir başka bölümde tekrar buluşmak üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.